Öncelikle tabii bu ittifak meselesi çok önemli. C H P'nin iddiası şu, bizim ittifak yaptığımız parti İYİ Parti'dir diyorlar. Bir de bunun birazcık daha düşük yoğunluklu bir şekilde Saadet'le deklare edilmiş bir ittifakları var. Bunu hem C H P Genel Başkanı hem Saadet Partisi Genel Başkanı dirsek teması olarak formüle ettiler. Ama tabii siyasette her şey görünenden ya da kabul edilenden, ikrar edilenden ibaret değildir. Bir de ikrar edilmeyen fakat görünenden daha önemli olan, kabul edilenden daha önemli olan var. O da H D P ile yaptıkları e, ittifak. Evet, e, C H P kanadından biz H D P ile İYİ Parti ile olduğu gibi bir ittifak yapıyoruz açıklaması gelmedi. Ama bu açıklama H D P kanalından geldi ve H D P kanalından gelen bu açıklamaya karşı C H P kanalından herhangi bir, C H P tarafından herhangi bir tavır alınmadı. H D P'den gelen desteğin ötesinde C H P'nin bazı seçim bölgelerinde H D P'yi memnun edecek adaylar koydu. Yani C H P dediğiniz e, geniş bir yelpaze, çok e, farklı kimlikleri bir arada barındıran fakat bunlardan bir uyum, harmoni oluşturamayan kakofonik bir parti. Bunların arasında özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhur, e, Genel Başkanlığı'yla birlikte e, daha radikal sol ve mezhepçi, ayrılıkçı bir kadro da var. Ve bu kadronun e, İstanbul'un yerleşik semtlerine, yani oradaki sosyolojiye de uymayacak bir şekilde e, İstanbul'un Kadıköy'üne, İstanbul'un Beşiktaş'ına, İstanbul'un Beyoğlu'na, bu tür yerleşik semtlerine bu kadrodan isimlerin aday gösterildiğini görüyoruz.